Hatay'ın en kapsamlı dijital platformu Hatay nokta com'dan herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir Hatay Spor Gündem programıyla karşınızdayım. Ben Doğanay Yiğitoğlu. Her zaman olduğu gibi Hatay Spor'un gündemini değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere Altay maçı vardı. Hatay Spor kendi evinde Altay'a bir sıfır mağlup oldu. O maçın kritiğini yapacağız. Aynı zamanda hocanın açıklamaları var. Ekrana getirip onları da değerlendireceğiz. Programa başlamadan önce tüm İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah sevdiklerinizle birlikte huzurlu bir bayram geçirmeniz temennisiyle diyorum. Ve aynı zamanda bugün Ömer Hoca'nın doğum günü, Ömer Erdoğan'ın, onun da doğum gününü kutlayalım. Ailesiyle, sevdikleriyle, Hatay Sporlu başarılarla yepyeni bir yıl dileyelim, yepyeni bir yaş dileyelim hocamıza. E, maçları değerlendireceğiz. Altay gerçekten e, Hatay'da güzel bir deplasman oyunu çıkardı bana göre. Hatay'da, Hatay Spor'da bence e, istenen oyunu sergileyemedi. Bunların değerlendirmesini yapacağım. İlk on bir tahtamız gelecek ekrana ve ben de değerlendirmeye başlayacağım. İsterseniz ilk on bir tahtamız ekrana gelebilir. Gördüğünüz üzere aslında e, Altay üç beş iki şeklinde dizildi sahaya. Ancak top Hatay Spor'dayken beş dört bire döndüler. Yani tamamen kapanan, kapançık oyunu oynayan bir Hatay Spor, pardon Altay, Altay vardı. E, zaten golü de bu şekilde attılar. Hatay Spor oyuna pek iyi başlayamadı. Özellikle gördüğünüz üzere dört iki üç bir oynadı Hatay Spor. Ee, tabii ki de top Hatay Spor'dayken dediğim gibi Altay'ın beşli defans yaptığını, ortaya dörtlü orta saha çektiğini ve sadece Kapel'i ileride bıraktığını söyleyelim. Durum böyle olunca Hatay Spor topu çok hızlı bir şekilde oynaması gerekiyordu. Hızlı kanat değiştirip bireysel yeteneklere bağlı kalması gerekiyordu ama bunu ilk yarı boyunca hiç göremedik. Daha çok Saki'nin, Burak'ın, Sadık'ın, Buciyama'nın, Onur'un geriye gelip top almasıyla direkt Adekugbe'nin sol kanada doğru uzun toplarla atak yaptığını gördük Hatayspor'un. Bu da hiçbir şekilde çare olmadı. Ancak bu taktik üzerinde ilk yarı boyu sadece direnildi. Yani hiçbir şekilde farklı bir değişikliğe gidilmedi. Hatayspor ilk yarı sadece bu şekilde oynadı. Ruben'in de biraz ortaya geldiğini söyleyelim. Ruben ortaya geldiği zaman Luis kanada açılıyordu. Luis sol kanada açılıyordu. Durum böyle olunca e, zaten beşli kapanan bir Altay var. Ancak siz e, dediğim gibi hızlı pas yapmak yerine e, sürekli sola açılan uzun toplarla pozisyon bulabildiniz. E, buldunuz ama tabii ki de Altay buna çok hazırlıklı olduğu için çok iyi savundular ve sürekli Hatayspor hep aynı şeyi denediği için bu taktiğe çok aşina olmuş bir Altay vardı. Hatayspor'u savunmakta pek güçlük çekemediler diye düşünüyorum. E, Durum böyle olunca Altay'da kesinlikle kapan çık oyununda bir top kaybı ileride. Hemen uzun bir pas. Kapel gerçekten Münir'le karşı karşıya geldiği zaman çok soğukkanlı bir vuruşla Altay'ı bir sıfır öne geçirdi. Ancak e, oyunun geneline baktığımız zaman Altay'ın e, çok başarılı bir oyun sergilediğini söyleyebiliriz. Bence bunda Hatayspor'un da çok büyük bir katkısı var. Bildiğiniz üzere Altay gelmeden önce, Hatay'a gelmeden önce küme düştü deniliyordu ama az da olsa bir matematiksel şansı vardı Altay'ın. Ee, o yüzden tam küme düşmüş bir Altay gelmedi Hatay'a ve bu aldıkları galibiyetle de şanslarını sürdürdüler. Tabii ki de çok zor. Diğer rakiplerin hepsini kazanması gerekiyor. Antep'in kaybetmesi gerekiyor ki üçlü averaja bakılacak. O zaman Altay'ın belki çıkıp çıkmaması kesinleşecek ama e, matematiksel olarak bir yudum su kadar şansları olduğu için de e, bugünkü e, Hatay maçına çok daha iyi hazırlandılar. Çok daha iyi bir oyun sergi, sergilediler. Aslında Hatayspor'un bu kadar kısıtlı taktiğe sığması e, tabii ki de can sıktı. İlk yarı boyunca bunu denedin, olmadı. İkinci yarının belli bir döneminde de bunu oynamaya çalıştın. Daha sonrasında ikinci yarıda Ruben'in çıkması, Sabah'ın girmesi, aynı zamanda daha sonrasında Bertuğ'un girdikten sonra harika bir performans sergilemesi Hatayspor'u bir anda aslında Altay'a karşı hızlı top çevirdiğin zaman, hızlı pas yaptığın zaman e, ne kadar da gafil avlayacağını göstergesiydi son on beş yirmi dakika. Bertuğ özellikle oyuna girdikten sonra Hatay Spor çok hızlı kanat değiştirdi, çok hızlı pas yaptı, içeriye çok hızlı kat etti ve dört beş tane pozisyon buldu. Bu ikisini de gole çevirdi. İkisi de offside gerekçesiyle iptal edildi. Yani Hatay Spor ilk baştan son düdüğe kadar hızlı top çevirip beşli savunmayı aşacak bir oyun sergileseydi bence karşılaşmadan çok rahat bir şekilde galip ayrılabilirdi. Ancak e, tabii ki de ilk yarıda yapılan çok büyük hatalar vardı. Yenilen gol büyük bir hataydı. Hatay Spor oyunu açmakta çok zorlandı. Sadece Adekugbe'nin kanadına doğru. Adekugbe de bu arada çok yoruldu. Çok çıkıp geldiği için e, verim de olan, verim de sağlayamadı. Çünkü hep uzun toplarla Adekugbe kanadına doğru e, pek bir etkisi olmuyordu. Ruben ayağında çok top tuttu. E, Ruben'i zaten sezon başından beri belki de en çok övenlerden bir tanesi benim, ancak hani bu kadar ayağında top tutması gerçekten çok gereksiz. Tabii ki de bazı durumlarda özellikle önde basan rakiplere karşı Ruben geride top tutup adam eksilttiği zaman kesinlikle çok faydası oluyordu ama hani böyle bir takıma karşı zaten ileride basan bir takım yok. İleride bir kişiyle basıyorlar, hadi en fazla iki kişiyle basıyorlar. Beşli savunma. Senin orta sahada on beş yirmi saniye top tutmana hiç gerek yok. Hani e, övdüğümüz zaman, yeri geldiğimiz zaman eleştirileri de yapmamız gerekiyor ki çünkü e, eleştirilmesi yapılması gerekiyor. Artık sezon oyuncular için bitmiş gibi duruyor. Bu beni çok üzdü. E, Bazı oyuncular kafasında sezonu bitirmiş. Hatay Spor'u bitirmiş her şeyden önce. Bunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrı bir parantez, Burciyama otuz beş kırk dakika oynadı. Daha sonrasında hafif bir sakatlığı olduğu için çıktı. Burciyama ve Saki'yi açmak gerekiyor. Özellikle Saki'ye maçın başından sonuna kadar harika bir oyun sergiledi ki Saki e, ligin ikinci yarısında bence Hatayspor'un en iyi oyuncusu diyebiliriz Saki için. Gerçekten defansif anlamda yaptığı şeyler çok başarılı. Burciyama da ilk otuz beş kırk dakika gayet iyi bir oyun sergilediğini söyleyebiliriz. Yani genel anlamda Altay iyi kapandı. İyi bir kapançık oyunu oynadı. Hatayspor bunu eğer ilk yarıda bozabilseydi galibiyeti elde edebilirdi ancak çok sonrasında oyunun yetmişinci yetmiş beşinci dakikasından sonra bunu yaptığı için yine de galibiyet elde edebilirdi. Çok net pozisyonlar vardı ama iki tanesi offside'dan iptal edildi. Bir şekilde açamadı ve Altay şansını sürdürdü. Aslında değerlendirilmesi gereken bir maç. Üstüne çok çok analiz yapılması gereken bir maç. Çünkü Hatayspor'un bütün sorunları burada yatıyor. Bütün taktiksel sorunları burada yatıyor ki ben hocanın da bu konuda takımla bir toplantı yapacağını düşünüyorum. Daha üç maç var. Avrupa'da artık çok zor. Artık orta sıralarda bitirmenin daha da düşmene, düşmemenin hesabını yapacak hoca. Ama tabii ki de bazı oyunculara özellikle sezonun daha bitmediğini söylemek gerekiyor. O anlamda e, bazı uyarılar yapılacaktır. Maç içerisinde konuşacağım aslında e, minimum maksimum şeylerin hepsini konuştum. Hocanın açıklamalarına gelelim. Hocanın açıklamalarından sonra da zaten değerlendirmelerimizi, değerlendirmelerimizi yapacağız. Şimdi e, Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan basın toplantısına başlamadan önce bildiğiniz üzere aynı saatte de Trabzon maçı vardı. Trabzon Antalya ile iki iki berabere kaldığı için şampiyon oldu. Hoca da e, Trabzonspor'u tebrik etti basın toplantısına başla, başlan, başlanıldığı zaman. Öncelikle Trabzonspor takımını, hocasını, ekibini ve futbolcularını tebrik ediyorum. Haklı bir şampiyonluk elde ettiler. Ben de bu arada lafı gelmişken Trabzonspor'un haklı şampiyonluğunu tebrik etmek istiyorum. Trabzon'dan da e, birçok meslektaş abilerim, kardeşlerim var görüştüğüm. Hepsini kutluyorum bu şanlı zafer için. E, gerçekten baştan sona kadar iyi oynadıkları bir sezonda şampiyon oldular. Onları da tekrardan tebrik etmek istiyorum. E, tabii ki böyle sonuçlanması, tabii ki de böyle sonuçlanmasını istemiyor ve beklemiyorduk. Karşımıza bugün direnen, belki matematiksel olarak çok zor olsa da küçük umudu olduğunu biliyorduk Altay'ın. Olmasa bile daha önceki maçlarını izlediğimizde direnen bir rakip görüyorsunuz dedi hoca. Evet, az önce dediğim gibi direnen bir takımda özellikle Hatayspor'un hücumsal anlamda geliştirdiği her şeyi bir şekilde tepki gösterebildi Altay. E, isim isim gittiğimiz zaman tabii ki de e, ortalama bir kadrosu var Altay'ın ama takım olarak bence hiç kötü bir görünüm çizmiyorlar. Hatta e, belki de çok erkenden bir reaksiyon verilseydi sezon içerisinde Altay sezon içerisinde daha iyi bir konumda bitirebilirdi ligi. Onlar da artık küme düştü diyebiliriz. Çok zor ihtimal ligde kalmaları. E, maça açıkçası çok iyi başlamadık. Özellikle rakibin beş dört bir şeklinde bizi karşılaması, birinci bölgede iyi savunma yapması, bizim orada daha çok fazla topla, topa sahip olup çabuk yön değiştirip Daha fazla pas aralarında buluşup bireysel yetenekli oyuncularımızın daha çok sorumluluk alıp o şekilde hücum yapmaya çalışmamızı denememiz gerekiyordu diyor hoca. Çok da mantıklı bir açıklama. Tam tersi çok yüksek toplarla açıkçası Altay'ın tam istediği şekilde oynadık. Bence kesinlikle katılıyorum buna. Zaten beşli dizilen bir Altay vardı. Sürekli uzun top denendi. Sürekli sol bölgeye uzun top denendi. Bir iki açık bulundu ama sürekli bunu yaptığınız için rakip buna aşina oldu. Orada da şöyle bir detay ekleyeyim. Kalitiyam, Altay'ın stoper oyuncusu, aslında orta saha oyuncusu ama Hatay Spor karşılaşmasında stoper oynadı. O futbolcu Hatay Spor tarafından izlendi. Menajerler aracılığıyla önerilmişti iki üç hafta öncesinde. Hatay Spor teknik ekibi de oyuncuyu izledi, rapor çıkarttı. Yönetime ve hocaya sunacak raporunu. Kalitiyam bu sezon Altay'da sözleşmesi bitiyor. yirmi dokuz yaşında, onun da bilgisini verelim. Olası bir transfer gerçekleşebilir o anlamda. Onu da dile getireyim. Artık bu sezonu en iyi şekilde bitirip hem bu sezonu en iyi şekilde değerlendirirken, bitirmeye çalışırken aynı zamanda önümüzdeki sezonun planlamasını yapmamız gerekiyor. Altay takımını da kutluyorum diyor Ömer Erdoğan yaptığı açıklamada. Evet, artık bu sezonu şöyle bir zaman çizelgesi gözüyle bakmamız gerekirse çok iyi başlayan bir Hatay Spor kadroya göre ilk on haftaya kadar ilk iki yarışını sürdüren, liderlik yarışını sürdüren bir Hatay Spor vardı. Harika puanlar toplanıldı. Daha sonrasında Afrika Kupası'nın araya girmesi, kadro kısıtlamasındaki zaten bir kadro darlığı vardı. Oyuncuların ceza alması, sakatlanması hepsi etkiledi ve Hatay Spor daha sonrasında özellikle son altı haftada hiç kazanamadı ve artık Avrupa şansı da çok geride kaldı. on birinci on ikinci sırada konumlanıyor, konumlanıyor Hatay Spor. Bu da tabii ki de üzücü. Sezonu bu kadar iyi başlayıp orta sıralarda önemli puanlar alıp Avrupa şansını sürdürebilmek ve son haftalara girilirken de bu şansı kaybetmek çok üzücü. Artık e, önümüzdeki sezonun açı, e, hazırlanmasına da başladı Hatay Spor ki zaten sezon içerisinde de her zaman ileriye düşünen bir ekip var. Ömer Hoca olsun, e, yönetimsel anlamda o e, isimler olsun. Kesinlikle önümüzdeki sezonun e, hazırlamalarını yapıyorlar, çalışmalarına başladılar. E, artık biz de Hatay Spor Gündem programı olarak da maç içerisinde fazla değinmeyi düşünmüyoruz. Çünkü artık sezon bitti, bir Trabzon maçı var önemli. O maçtan sonra daha çok böyle transfer haberleriyle ilgili yayınlarımız olacak. Çünkü artık lig bitti. Hatayspor'un nerede bitireceği az çok belli oldu ve saha içerisinde Altay maçı gibi gerçekten çok önemli dipnotlar olduğu takdirde zaten değerlendireceğiz. Ama genel anlamda her hafta tekrara düşmemek için aynı şeyleri konuşmak istemiyoruz açıkçası. O anlamda Daha iyi yayınlar, özellikle transfer döneminin gelmesiyle birlikte transfer yayınları da gelecek. Şimdilik anlatacaklarımız bunlar çünkü e, gündem oldukça durgun. Altay maçı geride kaldı. Hatay Spor Trabzon maçına açık, e, hazırlanıyor. Cuma günü önemli bir karşılaşma olacak. Şampiyon Trabzonspor Hatay'da boy gösterecek ve Hatay'ın da kesinlikle üç puan alması gerekiyor. En azından sezonu en iyi yerde bitirebilmek için. E, o maçın ardından da yine hocanın açıklamalarıyla, ilk on bir tahtasıyla ve belki de öne, öne çıkacak farklı gündem başlıklarıyla karşınızda olacağız. Şimdilik Hatay nokta com'dan, Hatay Spor Gündem programından aktaracaklarımız bunlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.